Devam ediyoruz. Adamın biri Hazreti Ömer'e geldi. Ey Abdurrahman'ın babası! Kıyamet gününde necva yani Allahü Teala'nın kulunu gizlice hesaba çekmesi hakkında Resul-i Ekrem ne buyurdu dedi. Soruyor yani. Hazreti Ömer'e geliyor bir adam, diyor ki yarın kıyamet gününde gizli gizli konuşuyoruz insanları. Mesela başka insanları gizli gizli ayıplarını konuşuyoruz. Yarın ahirette böyle gizli gizli konuştuğumuz ayıplar hususunda ceza çekmeye Peygamber Efendimiz ne anlattı? Sen onun yanında çok sokuldun, öğrendin. Bir söyle bakalım bana diye adam soruyor Peygamber Efendimiz şeyimize, Hazreti Ömer'e soruyor. O da dedi ki Resul-i Ekrem'in şöyle dediğini duydum. Allahü Teala mümin kuluna rahmetiyle yaklaşır. Onu rahmetiyle örterek şöyle buyurur. Yani kullarının günahını yarın ahirette bak Allahü Teala ne diyecek diyor. Ey kulum, şu günahları hatırlıyor musun? Diye onun günahını kenara çeker Allahü Teala ona, şu günahları hatırlıyor musun? Kul evet diyerek bütün günahlarını itiraf edince hayvah öldüm helak oldum zanneder. Bunun üzerine Allahü Teala der ki ey kulum, onları dünyada gizlediğimin sebebi, yani sen gizli gizli hatalar işledin, ben de o hataları gizli yaptığın için gizledim. Yani sen hatayı yaptın, hataları da gizlediğin için kimseye göstermedin. Ben de o hataları gizledim. O gizlediğim hataları şimdi tekrar milletin içinde açığa çıkarmak istemiyorum diye Allahü Teala affeder dedi. Demek ki hatalarını gizleyenlerin affolma tarafı çok. Yani ayıplarının gizlenme tarafı umulur. Ama asıl korkunç olan nedir? Ayıplarını açıkça herkese göstere göstere işlediyse, yani mesela adamın ayıbı neyse, hiç kimseden korkmadan ulan mesela neye hangi ayıbı yapıyorsa, hırsızlık yapıyorsa bütün milletin gözünün önünde yapıyor. İçki içiyorsa da bütün milletin gözünün önünde yapıyor. Adam dövüyorsa da bütün milletin gözünün önünde yapıyor. Yani artık onun rezaletini herkes gördüyse bu adama muhakkak ne yapılacak? Ceza verilecek. Çünkü neden? Bu ceza verilmese Allahu Teala'nın adaletini görmez. Ya bütün milletin içerisine bu kadar ceza, yani suç işleyen adam Allahu Teala affetti, keşke biz de işleseydik demeye kalkarlar yani ahirette yani. <laughs> Öyle değil mi? Onun için böyle bir şey yok yani.
Bütün ümmetim affedilir. Bak şimdi iyi dikkat et. Bütün ümmetim affedilir. Yani suçları örtülür. Yarın ahirette Allah-u Teala bir bir herkesin suçunu söyler. Bütün ümmetimin cezası örtülür. Yalnız aşikara günah işleyenler affedilmez. Onlar cezaları verilir ya. Aşikara günah işleyenler affedilmez. Mutlaka onlar cezalarını çekerler. Gizli isyan ettiği halde bunu haber verenler de böyledir. Yani gizlice bir günah işlemişmiş ama sonra gitmiş ona haber vermiş, şöyle yaptım, böyle yaptım diye övünmüş. Aynen açıkta yapan adam gibidir bu da. Bu da ceza çeker. Bir açıkta yapan var, bir de gizli işlediğini millete haber veren var. Aynı cezayı bunlar da çekerler. Allah muhafaza, böyle olmaktan Allah'a sığınırız. Diğer bir hadis-i şerifte bir kavmin konuştuklarını hoşlanmadıkları halde, mesela bir toplum bir şehir konuşuyor. Birbirine bakarak konuşuyorlar, başkası duymasın diye. Sen de kulak kabarttın, duydun. Mesela onlar o şöyle olmuş, böyle olmuş diye konuşuyorlar ama etraflarına bakıyorlar ki bizi duyan, bizi dinleyen var mı diye. Sen de nasıl ettiysen, duyduysan, işte bir kavmin söylemesini istemediği bir şeyi, bir kavmin başkasına anlatmamak istemediği bir şeyi sen duydun gider de onlar kimse duymasın diye aralarında konuşurken sen duyduğun şeyi gider de başkalarına söylersen bu ceza ne yapar? Ağırlaşır. İki suç işlemiş oluyor. Çünkü hem onlar saklı konuşmak istediler, hem onu dinledin, hem de götürdün onu bir de ne yaptın? Söyledin. İki suç işledin. Hele böyle bir suçtan ne yapmak lazım? Kaçınmak lazım. Yani bunlar ne yapıyor? Güzel ahlaklı insanların durumunu haber veriyor. İyi insanlar nasıl olur? İşte bozulmuş insanlar nasıl olur? Hem böyle insanlar hem bozuyorlar, hem bozuluyorlar, hem bozuyorlar. Hem kendileri bozuluyor, hem de başkaları. Evet. Bir kavmin konuştuklarını hoşlanmadıkları halde gizlice dinleyen kimsenin kıyamet günü kulağına kurşun dökülür. Mesela şimdi er avrat konuşuyorlar. Adam tuttu er avradın konuştuğu şeyleri veyahut da iki arkadaşın konuştuğu şeyin kulağını kapıya verdi, hepsini dinledi. Ondan sonra gitti onu başkalarına anlattı. Bu adamın yarın ahirette getirilecek, kulağına kurşun eridilip kulağına kurşun dökülecek. Al öyle dinlenmez, böyle dinlenir diye ceza verilecek. Ne lüzum var ya? Ne yapacaksın yani? Herkes kusur işler, kusur işlemeyen var mı? Onun da bir kusuru var, bizim de bir kusurumuz var. Allah affetsin deyip geçmek lazım. Kimsenin kusurunu araştırmamak lazım. Sonra bir de Müslümanlıkta şu var. Şimdi bir insan Sövme işini adet edinmemesi lazım. Sövme işini adet edinirsen bu sövmeden başına gelmedik kalmaz. Mesela bir adam tutsa birisinin anasına babasına ailesine sövse, o da tutar senin anana babana ailene söver. Peki anana babana ailesine sövmeye kim sebep oldu? Sen sebep oldun. Çünkü eğer sen onunkine sövmeseydin o da sana ne yapmayacaktı? Sövmeyecekti. İşte onun için diyor ki hiç kimseyle sövüşmeyin. Çünkü siz ona söverseniz o da size söver, ananıza babanıza sövdürmüş olursunuz ki bu anasına babasına sövdüren adam çok ahlaksız bir adamdır. Tabii anasına babasına bir adam sövdürdür mü? Sövdürtmez. E peki ama sen sövdürtmek istiyorsun. Ne yapıyorsun? Sövdürtmek istersen anana babana, sen başkasının anasına babasına söversen o da senin anana babana ne yapar? Söver. O zaman anana babana sövdürtmüş olursun. Ha, onun için Allahü Teala ayeti kerimede dedi ki sakın siz onların putlarına sövmeyin. Putlara, bu putlara söverseniz onlar da Allah'a söverler. Sen onun taptığı puta söversen o da ben de senin taptığın puta diye Allah'a söver. Onun için putlara sövmeyin ki onlar da Allah'a ne yapmasınlar? Sövmesinler. Yani aynen siz elin anasına babasına sövmeyin ki onlar da sizin ananıza babanıza sövmesinler. Sövmeye adet edinmeyin demektir yani. Bu sövme gerisin geriye adama ne yapar? Ha, Müslümanlıktan bir tanesi de töhmet olan yerlerde görünmemek lazım. Mesela şimdi şurada bir sokak var. Buradaki sokak temiz. Bu sokaktan geçince kimse sana bir şey yok. Ama ikinci bir sokak var. Oradan geçiyorsun. Orada ahlakı bozuk bir kadın var. O zaman o sokaktan geçince insanlar diyorlar ki bunun işi gücü avradıyla konuşmak diye konuşmadığın halde sana iftira ediyorlar. Ama bu iftiraya sen sebep oluyorsun. Niye o sokaktan gideceğine şu sokaktan gitsene? Töhmet altında olma diyor. Yani hiçbir zaman için Peygamber Efendimiz iyi ahlaklı bir insan başkalarını töhmet altına sokmaz. Yani deminki söylediğim gibi şurada bir sokak var, burada bir şey yok. Buradan gittiğinde kimse bir şey demiyor. Ama üstündeki bir sokakta orada ahlaksız bir kadın varmış. O sokaktan gidince bak seninki yine oradan gidiyor. Onunla yine bir işi var diye adama günahkar olmasına, milletin günahkar olmasına sebep olacak bir işi yapma diyor yani. Çünkü senin görevin bütün, yani hiçbir insanı günaha, kendin günaha girmediğin gibi başkalarını da günaha sokacak bir töhmet altında bir işi yapma diye Peygamber Efendimiz tembih ediyor. Onun için Peygamber Efendimiz bir gün camide şey yapıyordu.
İtikaf görüyordu. Yani camide deyince camide duruyor. 20 gün mesela camide duruyor, hiç eve gitmiyor. 20 gün camide durup da eve gitmeyince onun ailesinden bir tanesi gelmiş. Bazı ihtiyaçları getirmişti. Elbise getirmiş, yemek getirmiş. O da kapıdan uğurluyor, caminin kapısından. Caminin kapısından onu uğurlar ki oradan iki kişi geçiyormuş. Kadın kapalı ya. Ondan sonra oradaki geçen adamlara Peygamber Efendimiz diyor ki ey filan iki kişi durun. Bu kadın kapalı yani benim konuştuğum kadın hazihi Safiyetün. Ailem Safiye'dir. Sakın ha bunu başka bir şey zannetmeyin. Camide mesela başka bir kadınla gördük demeye kalkarsınız deyince onlar diyor ki ya Resulallah bizim sana inancımız vardır. Biz böyle bir şey demeyiz. Hayır. İnsanoğullarının damarlarında şeytan gezer ve bunu söylettirir. Onun için ben diyorum ki töhmet yapacak bir şeyi yapmamak lazım. İşte ben de töhmet olan bir şeyi size yaptırtmamak için bunun Safiye olduğunu söyledim. Gelip bakarsınız Safiye değilse o zaman istediğinizi söylersiniz. Yani töhmet altına, başkasını töhmet altına sokmamak için bu misali veriyor Peygamber Efendimiz. Evet. Hazreti Ömer bir gün sokak ortasında bir kadınla konuşuyordu mesela. Hazreti Ömer baktı sokağın ortasında bir herifle bir avrat konuşuyorlar. Herhalde dedi bunlar yani bu caddenin ortasına bir herifle bir avrat konuştuğuna göre yasak herifle bir avradın konuşması. Hemen ulan siz bu işin yasak olduğunu bilmiyorsunuz diye değneğe vuracağı zaman adamlar dediler ki bu benim aileme. Ulan madem ailense gitsen de evinde konuşsan sokakta ne konuşuyorsun da bana değneği vurdurtturuyorsun. Bak şimdi töhmet altına sokuyor adamı yani. Bunu yaptığı iş git evinde konuş mesela. Adam az kalsın kendine sopayı ne yapacaktı? Vurduracaktı. İşte töhmet altına girmemenin hususunda böyle bir şey öyle demiş. Doldu mu vakit? Açıkta var mı? Evet. Şimdi bir de Müslümanların yani haklarından bir tanesi de iltimas geçmektir. İltimas ne demek? Yani ondan yak olmak demek. İltimas ondan yak olmak. Şimdi Efendimiz diyor ki bazen bana bir adam geliyor. Orada cemaat var önünde. Eshab-ı kiramdan. Bir adam bana geliyor. Ya Resulallah şöyle bir ihtiyacım var diyor. Bende de o anda ona verecek yani onun istediği şey bende yok. Ama hayır yok demiyorum ben.
İnsanlar eşitti şimdi. Ya Resulallah benim şöyle bir şeye ihtiyacım var dediğini diğer insanlar eşittiler. Efendimiz dinledi, sustu. Susunca iltimas geçmiş oluyor. Bunun manası bak bu adam istiyor. Ben de olaydı verecektim. Madem ben de olmayınca siz verin diyor ve adamdan taraf oldu bak şimdi. İltimas ondan taraf oldu bak. Ondan taraf olmayı anladın mı şimdi? Şimdi şöyle deseydi iltimas olmayacaktı. Yavrum elimde öyle bir şey yok. Olsaydı verirdim deseydi iltimas etmeyecekti. Ama şimdi adam ondan bir şey istedi Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimiz bekledi, bekledi, bekledi. Bunun derdi bende yok demiyor yani. Bende yok demiyor. Etrafındaki adamlara diyor ki yani olaydı muhakkak verecekti biliyorlar onlar yani. Hayır yani Resulullah da yok. Şimdi bekliyor adamdan yakalıyor. Bende yok ama bekliyor ki bende yoksa siz verin diye iltimas ediyor. İşte asıl iltimas budur. Ama bir daha güzel bir iltimas daha var. Geldi senden birisi bir şey istedi. Hakikaten olaydı vereceydin ama. Veremeyince üzüldün. Bir iltimas geçeceksin sen ona. Nasıl iltimas geçeceksin? Ulan gel filan adama gidelim mutlaka verir diye götürüp de o adama varınca o adama kendi gidemedi o. Sana geldi. Sen onu ne yapacaksın? Verecek bir adama götürünce sen de Resulullah'ın iltimas ettiği gibi iltimas etmiş olacaksın. İşte Müslümanların görevlerinden bir tanesi de böyle Müslümandan taraf iltimas etmektir. Bu da mesela büyük bir sadaka gibidir. Vermediği halde sanki sadakayı vermiş gibidir. Şimdi İslamiyet o kadar ince ki yani karşı taraftaki insanların gönlünü almak için gönlün en derinliklerine iniyor yani. Karşı taraftaki adama nasıl bir iyilik yapmaksa sanki bütün iyilikleri yapmak için hepsini ortaya döken bir dindir yani bu. Yani şu iyilikte kalsın diye İslamiyet'te bir şey yoktur. Neden? Çünkü cennetteki nimetler sonsuzdur. Ne kadar iyilik ederse o kadar nimete ne yapar? Nail olur. Onun için Peygamber Efendimiz iyilikte mesela sonsuz derecelere ulaşmıştır. Ve ümmetine de örnek olmuştur. Onun için Peygamber Efendimiz öyle diyor bak. Bu gibi ihtiyaç sahipleri için gelenlere siz yardımcı olun. Ben bekliyorum ki sizde varsa verin diye bekliyorum. Ben mesela o adama vermediysem ben bekliyorum ki bende yok, sizde varsa verin diye ben onlara ne yapıyorum? Yardımcı olun diye bekliyorum. Bir ihtiyaç için bana gelenlere siz yardımcı olun. Ben yapmayı murad ettiğim bazı işleri sizin iltimasta bulunup ecir kazanmak için yapıyorum. Yani Ha mesela sizden bir taneniz desin ki yani kendinde yoksa ya bak Resulullah da olaydı verecekti. Yokmuş. Madem vallahi sende var verdiği yanındaki adama ne yap? Ondan yak ol yani. Yanındaki adam ondan yak ol. Ulan deminki Resulullah yak olduydu. Ben diyor kendimi iltimas yaptığı gibi sizin de birine iltimas yapmanızı istiyorum. Yani sırf iyilik Resulullah'ta kalmasın. Başka bir adama daha yani geçsin daha Türkçesi. Evet. Dilin sadakası yani dil ile yapılan yardımdan daha fazlası bir sadaka olmaz. Yani bir insanın diliyle yaptığı sadakadan daha büyük bir sadaka nedir? Yoktur. Arkadaş bu muhtaca vermeyeceğiz de kime vereceğiz diyorsun. Hiç vermeyecek adam kaldırdı verdi mi senin dilin yaptığı sadakayı hiçbir kimse ne yapamadı? Yapamadı. En güzelini sen yaptın demektir yani. İslamiyet'te böyle diyor. İltimasta bulunmakla çünkü bu sayede kan davası önlenir. Ya evet mesela bu adam sana bunu yaptı ama isteyerek mi yaptı? Hiçbir kimse bir adamı isteyerek kaldırıp da arabayı çarpmaz. Kaza olmuş bir defa ya affediver geçsin diyorsun. Süründüreceği yerde senin lafına bakıyor. Doğru söylüyorsun. İsteyerek mi yapar şu adam? İstemeyerek oldu. Affettim dedirttirebilirsen nice kan davaları iltimasla ne yapılır? Önlenir yani. Onun için Müslümanın kazanacağı yerin en güzeli böyle iltimastır. Yani bir Müslümandan yana olmadır. Yani bir Müslümandan yana olmadır. Evet.